Motolitiğin motorunu çal, Motolitiğin motorunu <laughs> sür, R6 sür diye yorumlar atmışsınız. Aldım. Samet'in motorunu çaldım. Motolitiğin motorunu çaldım. Ha dur lan, anahtar nerede? Anahtar burada. Bugün Motolitiğin motorunu süreceğiz sizle beraber. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Şu tatlılığa bakar mısın? Şu bisiklet bozdu sanki. Evet, bugün R6 kullanıyorum. İlk deneyimim değil. Daha önce sürdüm ve hiç memnun kalmadım. Şöyle kalmadım. Abi pozisyon olarak çok kötü bir motor. Trafiğe hiç gelmiyor. Buraya kadar trafikten falan geldim. Bayağı sıkıntılar çektim. Hatta otobanda yolda kaldım. Onun da videosunu şimdi yayınlıyorum.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Hayırdır kardeşim?
Efendim.
Hayırdır?
Benzinim bitti ya.
Nasıl yapalım?
Valla şu an bir şey yapamam. Mecburen yokuşa kadar ittirip Selva'ya ineceğim. Şu an yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Şişeyle vermezler değil mi?
Yok.
Vermezler.
Eyvallah ya, ben giderim. Teşekkürler.
Kolay gelsin kardeşim.
Eyvallah, sağ ol. İzlediniz değil mi? Bildiğin yolda kaldım abi. Yani içmiyor. Banyo yapıyor resmen benzinle. O kadar çok yakıyor ki gaz açmaya gelmiyor. Korktum yani. Bir de 50 liralık benzin aldım. Hala şu <laughs> ışığı sönmedi ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Işığı sönmedi bildiğin. Neyse hadi biraz gazlayalım. Şuradan arkadan çıkayım ben. Ufak ufak Samet'in yani Motolitiğin evine doğru bir gazlayalım. Biraz trafik var. Artık yapacak bir şey yok. İşte hiç alışkın olmadığım bir motora bindim şu an. Sizlere motor üstündeyken nasıl, tepkileri nasıl, sürüşü nasıl <laughs> R6 ile ilgili ufak ufak bilgiler vereceğim. Hadi. <laughs> R6'mızı kaptık. Evet, kırmızı ışıktayız. Abi şöyle bir şey var. Dedim ya sürdüm yolda kaldım falan filan diye. Otobanda biraz gazladım, asıldım böyle. O yüzden çok yaktı zaten. Onun haricinde 4 silindirli motora kanım kaynamadı değil yani. Hoşuma gitti. Zevk almaya başladım hafiften. Biraz alıştım belki o yüzdendir. Ama hala şu oturuş pozisyonuna alışmış değilim. Selesi baya baya büyük. Abi şöyle alt devirler ölü. MT-07'ye göre ölü. Yani gitmiyor abi. Bak basıyorum basıyorum tapa gaz.
Sonradan açılıyor. Ama şöyle bir şey var. Abi 7000 devirden, hani R25'te 7000 devirden sonra akıma gitme olayı var ya, hani daha güçleniyor falan. Abi şu R6 yazısı var ya. Şu R6 yazısından sonra makine çıldırıyor böyle. Böyle göt sallıyor böyle. Abi korkutmuyor değil yani. Ama fena gidiyor. Birinci viteste top speed deneyeyim dedim otoban boşken. Sen böyle kafa kaldırıyor yani kaba gaz yapınca. Dedim emanet motor zorlamayalım. 2, 3, 4 öyle attım yavaş yavaş. Şimdi size R6 aldıysanız ve bu pozisyona alışık değilseniz, yani racing motora alışık değilseniz dezavantajlarını anlatayım. Dediğim gibi oturuş pozisyonu çok kötü. Yani selesi belki biraz daha sert gibi geldi bana. MT-07'ye göre söylüyorum. Selesi bir tık sert. Normalde MT-07'de böyle oturuyorsun. Ama bununla eğilmek zorunda kalıyorsun. Baya baya aşağı yapmışlar gidonu. İşte racing olduğu için büyük ihtimalle.
Ne kadar komik.
Bu insanı bir süre sonra rahatsız ediyor. O süre ne kadar süre? <laughs> O da trafikte. Yani otobanda giderken hiç de rahatsız olmadım yani. Hoşuma da gitmedi değil. Buradan aslında sizin için otoban da yapmak istiyorum ama çok trafik var. Baya baya trafik var. Bugün cuma günü, yarın işte yasaklar olacağı için millet arabasıyla işte geziyor mu artık, evine mi gidiyor bilmiyorum. O yüzden aşırı trafik var. Buraya geleceğim diye anam ağladı yani, öyle söyleyeyim. Motor hararet yapıyordu ki şu anda hala 96 derecede. Biraz hızlı gitmem gerekiyor. Düşük devirde hızlı gidersem bence hararet yapmaz. Bak şu an düşüyor yavaş yavaş. 4 silindir sesi dediğim gibi artık şey olmaya başladı kulağıma. Hoş gelmeye başladı. Bu neden oldu? Tavanda tabagaz giderken bu böyle bak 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 bak, görüyor mu, duyuyor mu sesi? Ama yine çift silindir ağır basıyor tabii. Çift silindir sesini daha çok seviyorum. Çift silindir sesini beğenmemin nedeni abi daha tok bir sesi geliyor ya motorun, böyle kükrüyor. R25'te egzoz patlatma olayı vardı ya, şu hareketi yapınca. Abi bunda da oluyor. Yanlışlıkla <laughs> keşfettim. Şöyle şöyle yapayım dedim. Yolda giderken hafif gaz vereyim dedim. Pıt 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 ateş atıyor. Yani ateşi görmüyorum gerçi ama Samet atıyor demişti. Yani Motolitik atıyor demiş. Bence atıyor çünkü sesi de duyuluyor yani pıt pıt diye böyle yapınca. Hoşuma gitmedi değil. Otobana çıkamayacağım maalesef. Zaten benzin yine bitti anasını satayım ya. Otoban şurası ama aşırı derecede trafik polisi bile var yani. Trafik var, polisi de var. Bence hiç riske girmeye gerek yok. Çocuk daha yeni ceza yedi. Gerçi ceza yesem ben öderim de. Bir zahmet öde yani, değil mi çapın? Neyse ayna konusuna gelelim. Aynayı hiç açmadım. Aynasız çok kişi kullanıyor. Baya bildiğin R6 kullanıp da aynalı kullanan görmedim doğru düzgün. Ayna ayarınla uğraşmak istemedim açıkçası. Şimdi aynayı uğraşacaksın edeceksin falan, Samet gelecek bozacak, uğraştığına değmeyecek. Çünkü 15 dakikalık bir sürüş yapacağım yani şunun şurasında. Trafik polisi, sakin sakin geçeyim. Polis abiler, ha, trafik polisi değilmiş lan. Korktum lan. Dedim aha ceza geliyor.
Abi tip tip baktılar polisler ha. Vallahi baktılar. Hararet yapıyor. Otobana çıkabilir miyim artık? Abi şu otoban girişi trafiğine bak ya. Şu an hararet yapıyorum. Ve polis abiler geliyor büyük ihtimalle. Bakayım arkama. Yok, gelmiyor. Salaktan baktım. Motor çok deli. Yani 600'lüğe göre iyi gidiyor. 140'ı falan gördüm ama yani işte yol olmadığı için, doğru düzgün arabalar olduğu için basamadım. Motor akıyor ya böyle. Bir bakıyorsun 100 kilometre hızlısın. Gaz açıyorsun 200'e gelmiş. Dedim bu nedir böyle ya abi, yapma böyle, canımı seveyim ya. Hoşuma gitmedi değil yani yüksek devir motor kullanmayı. Bir de devir bitmiyor ya böyle, asılıyorsun da asılıyorsun, asılıyorsun da asılıyorsun. Daha da var yani. Gidiyor da gidiyor yani. Akıyor gidiyor, hiç sorunsuz. Yeni yaptırdı Samet motoru. O yüzden bir sıkıntısı yok motorunda, akıyor yani. Samet bu arada motoru aldığımı bilmiyor. Polislerden bu sefer kurtulamayacağım herhalde. İleride de polis var. Ha, ileride ambulans var. Motolitiğin haberi yok bu motoru aldığımdan. Evde video editliyordu o. Emanet motoru şey yapmadan geri verelim artık. Bir sıkıntı çıkarmadan. Samet, bu videoyu izliyorsun ya. Kusura bakma da motor çok yaktığı için, üzerimde de para olmadığı için benzini fullleyemedim kardeşim. <laughs> Ama büyük ihtimalle aldığım gibi bıraktım çünkü aldığımda da ışığı yanıyordu. Ha, en kötü anlaşırız ya. Sen de benim motorumu sür. Benzin benzin fark etmez. Ayarlarız onu bir şekilde. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abi sal beni ya. Sal, motor yanıyor ya. Tamam aslanım, aslanım, sakin ol aslanım. Ana toprak, gaz açma, gaz açma. Tamam, şimdi açabilirsin. Aha bu oluyor, dur vites düşürelim. Ya ben burada 3. viteste bu hızlarda çıkıyorum ya. Bu nasıl bu gitmemezlik ya. Güce bak ya, yok resmen. Sal beni, sal beni. Oh, güzel esti. Yollar da çok kötü arkadaş ya. Evet, şimdi Bornova Homeros bölgesine doğru ilerliyorum. Biraz manzarada göstereceğim. Çukur var, kusura bakma. Evet, zaten manzarada bitirmeyi düşünüyorum. Biraz akayım gideyim. Burada bitireyim. Burada yola bak be. Şöyle bitirebilir miyim? Teşekkür ederim. İşte böyle. Burası ne? Bornova. Bornova ayaklarımızın altında şu an. Kamera ne kadar görüyor bilmiyorum ama. Aletimiz de bu. Fan açtı yine. Hadi gidelim. Egzoz da bu. Ay yapma. Hadi gidelim. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların daha Erhan'ın motoru var ha. İşte takipte kalın. Bu tarz videolar için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlara da abanın.